Selamünaleyküm arkadaşlar. Çocuklar inekleri almaya çıktılar. Üst taraftalar. Bunları sürdüler. Nazlı gidiyor. Beyaz düve gidiyor. Simental düve geliyor. Bakın arkadaşlar. Ta arkada bak, kırmızılıyı gördünüz mü? Anlaştılar. Biri bir tarafı getiriyor, biri bir tarafı getiriyor. Eymen dikkat et, düşme. Yerimiz Şebinkarahisar Giresun, Tamzıra Mahallesi. Akşam saatleri. İşte güneş batmaya az bir miktar kaldı. Güneşi göstereyim. Güneş batmak üzere. Şimdi bunu sürdü. Onlar da almaya gidiyorlar. Sürün hadi çocuklar, sürün hadi. Ha, beni görmüyor. Bak, bak, bak. Ulan beni görmedi. Görmüyor bu inek neyin nesi.